Herkese merhaba arkadaşlar. Dikiş okuluma hoş geldiniz. Yazın sıcak günlerinde şöyle efil efil, pamuklu, terletmeyen bir elbise paylaşmak istedim sizle. Aslında paylaşmamın nedeni şöyle oldu. Facebook dikiş grubum var. Grubumda anket yaptım. Ne anlatmamı istersiniz diye. En çok elbise geldi, elbise oylandı. O yüzden bu elbiseyi takipçilerim için paylaşıyorum. Şimdi hemen dikimine geçelim. Tuniğimi arkaya doğru ikiye katladım. Arka ortasını kumaş katına yerleştirdim. Şimdi her tarafından bir santim pay verip hemen kesiyorum. Sadece etek ucunda, yani fırfırı kesmeden önceki yerde
Altı santim yandan genişlik vereceğim.
Çünkü eteğim aşağı doğru genişlesin istiyorum. Bol ve rahat olsun istiyorum.
Storyblocks Audio. Storyblocks Audio.
Tuniğimizi öne doğru ikiye katladık. Şimdi ön bedeni keseceğiz. Önce buradan sekiz santim ilik düğme payı veriyorum. sekiz santimden boşluk bıraktım. Daha sonra tuniğimi yerleştirdim. Şimdi her tarafından bir santim pay verip çizeceğim. Daha sonra oradan keseceğim.
Storyblocks Audio.
Üst bedenleri kestikten sonra şimdi etek ucuna eklenecek olan büzgüyü keseceğiz. Kumaşımızı yine ikiye katlayalım. Daha sonra şöyle pratik şekilde kesebilirsiniz. Elbisenin etek ucunu şu şekilde tutun kumaşın üstüne. Eğer büzgünüzü yana doğru böyle çok istiyorsanız bu etek ucunun iki katı kadar olması lazım buranın. Eğer büzgünüz hafif olsun istiyorsanız etek ucunuzdan biraz daha fazla olabilir.
Büzgümüzün boyu ise burası olacak. Yani elbiseyi tamamlayan yer. Elbise boyunuza göre ayarlayın. Benimki kırk altı santimdi. kırk altı santimden burayı keseceğim. Bu parçadan iki adet yapıyorum. Birisi ön bedene gelecek, diğerisi de arka bedene gelecek. Kumaşımı önce ön kolu yerleştirdim. Yan kenarından ve üst tarafından bir santim pay vererek çizeceğim. Uç tarafından da iki santim pay veriyorum. Daha sonra böyle çeviriyorum. Bu sefer de arka kolu çiziyorum. Yine üst tarafından ve yan tarafından bir santim, uç tarafından iki santim pay verip her tarafını çizip kesiyorum.
Storyblocks Audio. Story.
Önce omuzları dikiyoruz yine. Yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste getiriyorum. bir santimden iki omuzu da dikip overlock çekiyorum. Omuzları dikip overlock çektim. Kolları konfeksiyon usulü takacağım yine. Kolu keserken ilk başta arka tarafına çıt atıyorum. Çıt attığım yeri arka bedene doğru yerleştiriyorum. Bunun ortasını omuz çizgisine denk getiriyorum ve iğneliyorum. İğneledikten sonra tek uçtan başlıyorum dikmeye. Diğer uca kadar bir santimden dikip overlock çekiyorum. Kolları bedene taktıktan sonra şimdi kolun alt kısmını ve bedenin yan taraflarını kapatacağız. Kol ucundan başlayacağım dikmeye. bir santimden dikerek geleceğim. Bedenin yan kısımlarını da dikip bitireceğim. Dikişe başlarken kolun tam ucundan başlamayın. altı santim boşluk bırakın. Daha sonra başlayın. Çünkü kol uçlarına böyle yırtmaç yapımını göstereceğim. Yan dikişleri de diktim. Öndeki ilik düğme yerini, yani pat yerini yapacağım. Önce tele yapıştırıyorsunuz.
Patları ütüde hazırlayalım. İlk olarak dört santimden katlıyorum. Daha sonra üstüne tekrar dört santimden katlayıp ütülüyorum.
Sağ ve sol patı ütüde bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi dikiyoruz. Şu katın tam dibinden çima çekeceğim sonuna kadar. Pat yerlerini diktim. Çimasını çektim. Şimdi yakasını yapabiliriz.
İki adet bu yaka kalıbıyla parça kesiyorum. Kalıplarımın ölçülerini sosyal medya hesaplarımda veriyorum. Aşağıya bırakacağım hesaplarımı, oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. İki parça kestikten sonra terslerine tele yapıştırıyorum. Kestim. Telelerimi de terslerine yapıştırdım. Düzler birbirine bakacak şekilde yakaları üst üste yerleştiriyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden başlayacağım dikmeye. Üst tarafı ve yan tarafları dikip bitireceğim. Alt tarafı açık kalacak. Yakayı diktim. Fazlalıkları kesip çıtatarak düzüne çevireceğim hemen. Yakayı çevirdikten sonra bedene takacağız. Pratik güzel bir yöntem vereceğim. Böyle bir parça kestim. Parçamın eni dört santim. Boyu ise yani uzunluğu yakanızın çevresinden biraz uzun olacak. Yani buradan biraz uzun kesin. Önce yakayı bedene yerleştirip iğneliyorum. Yalnız iğnelerken ilik düğme yerinin bittiği yere iğneliyorum. Çünkü üst üste kapanacağı için. Dikmeden önce şu parçayı da buranın üstüne yerleştiriyorum. Şu uçtan başlıyorum dikmeye. bir santimden burayı dikip bu şekilde kapatacağım. Yakanın birinci aşamasını diktim arkadaşlar. Siz de diktiyseniz şimdi ikinci aşamaya geçelim. Şimdi bu parçayı tutuyorum bu şekilde. Bir kere katlıyorum. Böyle. Katladıktan sonra bu payları aşağı doğru yatırarak bir daha katlıyorum üstüne. Uç kısmı fazlalık kalan yeri içe doğru katladım. Daha sonra yine aynı katlama işlemimi yapıyorum. Her tarafı katlıyorum ve işlemim bitiyor. Dikerken bu parçanın tam dibinden çime çekip burayı da kapatmış olacağım. Ve bitirdim. Arka tarafı da böyle. Şık ve güzel bir yaka oldu. Hemen yırtmaçlara geçelim. Ee, ilk başta kolu dikerken altı santim boşluk bırakmıştım. Buralara kol yırtmacını yapacağım. Yırtmacı yapmak için iki tane parçam var. Bu arada pratik yırtmaç yapmıyorum. Temel esas yırtmaç yapmayı göstereceğim. Yırtmacımın eni üç santim. Yırtmacımın boyu ise yani burası on dört santim. Çünkü ilk başta yırtmacımı altı santim bırakmıştım. Sağ tarafı altı santim, sol tarafı da altı santim olunca toplam on iki santim oldu burası. Sağa ve sola birer santim dikiş payı verince on dört santim oluyor. Yani mantığı bu şekilde yırtmacın. Parçayı içeri doğru dört kere kıvıracağım arkadaşlar. Aynı eşitliklerde dört kere kıvırıp ütülüyorum.
Parçamı böyle açıyorum ve bu kenarını yırtmacın kenarına yerleştiriyorum. Parçamda ütü izi vardı. O ütü izinin tam üstünden dikerek geçeceğim. Bir baştan başlıyorum dikmeye. Dikerek geliyorum. Burada dönüyorum. Ve yine ütü izinin üstünden dikmeye devam ediyorum ve diğer uçta bitiriyorum. Şimdi burayı diktikten sonra parçamı kolun içine doğru döndürüyorum bu şekilde. Daha önce ütü izi yapmıştık zaten, kendiliğinden katlanacak böyle. Sonra şu paylarımın üstüne biyemi kapatıyorum. Bu şekilde kapattım. Biyenin dibinden çime çekeceğim. Bir baştan başlıyorum. Sonuna kadar dikip yırtmacımı bitirmiş olacağım. İkinci aşamamız da bitti. Şu alt tarafın pot durmaması için şöyle diktiğim yerleri tersten üst üste getiriyorum. Şu uç tarafını üçgen şeklinde dikeceğim. Parmağımla gösterdiğim yerden dikeceğim ve yırtmacım bitmiş olacak.
Pratik manşet dikimini daha önce anlatmıştım. Linkini yukarı bırakıyorum. Detaylı bakabilirsiniz.
Manşetleri de diktim arkadaşlar. Şimdi etek ucu büzgüsünü yapacağım. İki tane parça kesmiştim ön ve arka olarak. Bu parçaları birbirine diktim. Ben genelde bu yöntemi kullanıyorum. Çok da güzel oluyor. Makinamızın ayarlarını en yüksek ayara getiriyorum. Ben de en yüksek ayar dokuz. dokuza getirdim. Daha sonra bu üst kısımdan bir santimden her tarafı dikiyorum. Normal düz dikiş diker gibi. Yalnız başta ve sonda pekiştirme yapmıyorum. Oradan iplerini çekerek büzdüreceğim. Büzgü telimi bu şekilde aldım. Aldıktan sonra pekiştirme yapmamıştım. İplerinden böyle çekerek büzdürüyorum. Elbisemin modelinde ön tarafta ilik düğme yeri vardı. Şu alt kısmı birbirine tutturdum. Buradan diktim. Büzgüyü dikebilmek için. Şimdi parçamı tutuyorum. Elbisemin içine alıyorum. Parçamın yan dikişine yan dikişlere getirdim. İğneliyorum. Bu şekilde her tarafını iğneleyeceğim. Bu şekilde iğneledikten sonra bir santimden dikip döneceğim her tarafını ve elbisenin son haliyle birazdan karşınızdayım. Ve elbisem bitti. Kendime uygun fiyata üretmiş oluyorum. Benimle birlikte kendinize dikebilirsiniz. Güzel videolarımı devam gelecek arkadaşlar. Kaçırmamak için kanalıma abone olun. Bu sayede yeni videom geldiğinde bildirim gelir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.